İfade burada. Bartu Durmuş'a küfür etmiş. Durmuş da öldürmüş. Ortada tahrik var.
İnandırıcı bir sebep değil sanki savcım.
Müebbet yemiş adam. Bir kafası atsa yeter yani. Mantıklı sebep aramaya gerek yok.
Durmuş'a bu işi yaptıran birisi var savcım. Karşılığında ne aldıysa gözünü kırpmadan öldürmüş Bartu'yu.
Kimden bahsediyorsunuz?
Kerim Aslan ya da onun adamları. Durmuş onlarla bağlantıya geçmiş olabilir.
Bize yardım ederseniz asıl suçluyu ortaya çıkarabiliriz. Ama Durmuş'u ziyaret edenlerin listesine bakmamız lazım.
Olur. İsterim şimdi getirirler.
Bir şey yakaladım.
Nedir?
Suzan Keskin, kızı. Geçtiğimiz hafta üç kere ziyarete gelmiş.
Peki öncesi var mı?
Yok.
E bu adam on beş yıldır hapiste. Ziyaret etmek yeni mi gelmiş aklına?
Gidip kendisine soralım. Babasıyla nasıl barışmış anlatır belki.
Haydi.